Evet sevgili çocuklar, yeni bir derste uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Maalesef pandemi hala devam ediyor. Bu nedenle 3. sınıfa başladınız ama biz hala okullarda değiliz. 3. sınıfın başında geçen yılın ikinci döneminde işlemediğimiz konuları telafi eğitimi şeklinde vermeye başlayacağız. Biz de sizlere telafi eğitimimizi 21 Eylül'e kadar buradan yapacağız. Bugünkü dersimiz Türkçe, konumuz harf bilgisi. Hadi bakalım dersimize. Evet, biliyorsunuz çocuklar, dildeki sesleri gösteren bazı işaretler vardır. Bu işaretlere harf denir. Bir dilin bütün seslerini gösteren tüm işaretlere alfabe denir. Türkçe'de Türk alfabesi, Türkiye'de Türk alfabesi kullanılmaktadır ve bu alfabemiz 29 harften oluşmaktadır. Bu 29 harfimiz büyük ve küçüğüyle olmak üzere A, küçük hali B, C, Ç, D, E, F, G, R, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z olmak üzere 29 tanedir. 29 harf alfabede sıraya dizilmiştir. Mesela 14. harfimiz K'dır. 14. harfimiz çocuklar K'dir. Evet. K. 14. harfimiz K'dir. Mesela 22. harfimiz S'dir. 3. harfimiz C'dir. Demek ki alfabemiz belli bir sıraya göre dizilmiş çocuklar. Evet, sizin bu sırayı bilmeniz çok önemli. Çünkü bu sırayla verilen bazı alıştırmalarla karşılaşabilirsiniz. Bu sıralamayı öğrenmeniz sizin için iyi olacaktır. Evet, geçelim. Evet çocuklar, harfler yani alfabemizdeki 29 harf, ünlüler ve ünsüzler olmak üzere, diğer adıyla sesliler ve sessizler olmak üzere iki ayrı gruba ayrılır. Ünlüler A, E, I, I, O, Ö, U, Ü olmak üzere tam anlamıyla 8 tanedir çocuklar. 8 tanedir.
Ünsüzler nelerdir? B, C, Ç, D, F, G, R, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Bunlar da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Evet, tam tamına 21 tanedir çocuklar. Yani ünlü harflerimiz 8, ünsüz harflerimiz 22, toplam 29 harf var alfabemizde. Evet, bakalım. Çocuklar ünlü harf yani sesli harfli. <coughs> Affedersiniz. 8 taneydi ama bunların değişik çıkarılma şekline göre kalın ve ünlüler, yani inceden çıkanlara ince ünlüler, kalın sesle çıkarılanlara kalın ünlüler denmiş. Kalın ünlüler neler? Bakalım. Evet, kalın ünlüler A, I, O, U. Dikkat ederseniz çocuklar kalın sesle söylüyoruz bunu. A, I, O, U. İnce seslilere bakalım, bir fark var mı? E, İ, Ö, Ü. Gördüğünüz gibi onları da ince bir ses tonuyla çıkarıyoruz. Yani gerçekten de adları üstünde o sesler kalın ve ince olmak üzere iki ayrı ses tonuyla çıkarılmakta. Evet, kalın ünlüyle başlayan Ali, Işık, Okan, Umut kelimeleri kalın ünlülere örnek verilebilecek başlangıcı olan kelimeler. İnce ünlülere Ece, İpek, Ömer, Ümit kelimelerini verebiliriz örnek olarak çocuklar. Gelelim alıştırmalara. Evet, gördüğünüz gibi kelimelerimiz var. Bu kelimelerde değişik değişik ünlüler ve ünsüzler var. Öncelikle biz ünsüzleri bir belirleyelim. Sonra ünlüler üstünde birlikte çalışalım çocuklar. Evet. Ünsüzler çocuklar üstten çizeceğim. Ünsüzler T. Ünsüzleri çocuklar tek başına söyleyemeyiz. Ünlüler tek başına çıkarılabilir. A, bakın yanında herhangi bir ses çıkmıyor. Oysa ki T ünsüzünü söylerken dikkat edin. T mutlaka söylerken yanına E harfini getiriyoruz. Bütün ünsüz harflerde söylerken yanlarına E harfi getirerek söylemek durumunda kalıyoruz. Mesela B, C, Ç, D, F, G, R. Gördüğünüz gibi onların da yanlarında E sesini koyarak biz o sesi, o harfi söyleyebiliyoruz. İşte ünsüzleri buradan böyle ayırabiliriz. T ünsüz, A ünlü, A ünlü, T ünsüz, Ü ünlü, R ünsüz, K ünsüz çocuklar. Evet, gelelim. Burada A sesinin üstünde, Atatürk kelimesi üstünde ne yapabiliriz? Şimdi A kalın mı ince miydi çocuklar? Evet, A söyleyişinde kalın ünlü. Burada da A var, o da kalın ünlü. Burada ince ünlümüz var çocuklar. 3 tane ünlü harf var. Evet, sınıf kelimesine geçelim. Pardon, 3 ünlü, 3 ünlü, 1, 2, 3, 4 tane de ünsüz harfimiz mevcut Atatürk kelimesinde. Gelelim. Aslında şunları şimdilik silelim çocuklar. Evet, bakalım. Sınıf kelimesinde S tek başına mı söyledik? Hayır, ünsüz. I tek başına mı söyledik? Evet, o zaman ne yapıyoruz? Bunu alttan çiziyoruz, ünlü diyoruz. N ünsüz, I ünlü, F ünsüz. Bu demektir ki 1, 2, 3 tane ünsüz, 1, 2 tane de ünlü harf mevcut çocuklar. Evet. Ümit kelimesine bakalım. Ü ile başlıyor. Ü. Bakın tek başına söyleyebiliriz, biliyoruz. Bu ünlü. Ünlü. M tek başına söyleyemiyoruz. Yanında E harfi var. Bu ünsüz. İ tek başına söylüyoruz. Bu ünlü. T bu ünsüz. Gördüğünüz gibi iki ünsüz ve iki de ünlü harften oluşmuş bu kelimemiz. Gelelim sonraki kelimeye. Sinop bir şehrimizin ismi. S harfiyle başlıyor. S harfi yanında E ile söylendiği için sessiz harf ya da ünsüz harf olarak biliyoruz. İ tek başına çıkıyor, ünlü. N ünsüz, O ünlü, P ünsüz. 1, 2, 3 ünsüz. 1, 2 ünlü harften oluşan bir kelimemizmiş bu. Diğer örnekleri çocuklar kalın ünlü, ince ünlü olarak da inceleyeceğiz. Öncelikle biz ünlü ve ünsüz sayısını tespit edelim.
K ünlü, K, K pardon özür dilerim. A ünlü, K ünsüz, L ünsüz, E ünlü, M ünsüz. Evet, bu durumda çocuklar ne diyoruz? 3 ünsüz, 3 ünsüz, 2 ünlü. Şimdi gelelim kitap kelimesine. Evet, K ünsüz, İ ünlü, T ünsüz, A ünlü, P ünsüz. Yine 3 tane ünsüz, 2 tane de ünlü harf mevcut çocuklar bu kelimede. Kamyon kelimesini inceleyelim. K harfi ünsüz, A harfi ünlü, M harfi ünsüz, Y harfi yine ünsüz, yan yana gelmiş iki ünsüz, O harfi ünlü, N harfi ünsüz. Bakalım 1, 2, 3, 4 tane ünsüz mevcut bu kelimede. Evet, 2 tane de ünlümüz var çocuklar kamyon kelimesinde. Televizyon bayağı uzun bir kelime, yabancı dilden dilimize geçmiş bir kelime. Bakalım sesli ve sessiz ya da ünlü ve ünsüz harflerini tespit edelim. T ünsüz, E ünlü, L ünsüz, E ünlü, V harfi ünsüz, İ harfi ünlü, Z harfi ünsüz, Y harfi yine ünsüz, yine ünsüz, iki kelime harf yan yana gelmiş. A harfi ünlü, N harfi ünsüz. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ünsüz. 1, 2, 3, 4, 4 tane de ünlü harften oluşmuş televizyon kelimesi çocuklar. Kalp kelimesi K ünsüz, A ünlü, L ünsüz, P ünsüz. Bu kelimemiz çok ilginç çocuklar. Tek ünlüyle yapılmış bir kelime. 3 tane ünsüz. Evet, bir tane ünlü ile yapılmış. Evet, bu bir tane ünlüyle yapılan kelime aynı zamanda hece çocuklar. Her hecede en fazla bir tane ünlü harf olur. Burada bir ünlü harf varsa kalp kelimesi demek ki hece imiş. Biz hece konusunu yarınki dersimizde işleyeceğiz çocuklar.
Yarın hece konusuna değineceğiz. Bu konu dersimizi bitirmeden önce son kelimeleri kalın ünlü ve ince ünlüsünü tespit etmek üzere tekrar ele alıyoruz. Evet, bakalım şimdi mavi kalemle. Ünlüler bunlardı çocuklar. Evet. Ne bu? A. A kalın. Peki E gördüğünüz gibi ince. Peki kitap kelimesindeki ünlüleri yuvarlak içine aldım. İ ne? İ ince. Peki A kalın. Kamyon kelimesinde seslileri yani ünlüleri yuvarlak içine aldım. A kalın. O da kalın. Gelelim televizyon kelimesinin ünlülerine. Evet, daha önceden tespit etmiştik. Tek başına söyleyebileceğimiz sesler ünlü harfler, sesli harflerdi çocuklar, unutmayın. Sizce kalın mı ince mi çocuklar? Evet, bayağı ince söylüyoruz. İnce. Peki E, ikinci E'mizde tabii ki aynısı. O da ince. İ gayet ince. O da ince. Peki O, aman Allah'ım. Bu kadar inceden sonra bir kalın geldi. Evet. Kalp kelimesinde zaten tek ünlü var. O da kalın. Evet çocuklar. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Umarım harf bilgisinde bilgilerinizi tekrarlarsınız, pekiştirirsiniz ve eksiklerinizi giderirsiniz. İlgili alıştırmaları da yaparsınız. Sizleri çok seviyorum. Sevgiyle kalın, evde kalın çocuklar.